Merhaba. Bugün Kutup Keşif Gemisi'nin ilk poşetinden başlayıp yapmaya başlıyoruz. Bütün poşetleri çıkarayım mı?
Tamam.
Aslında onun üstünde mi yapsak?
Yok yok. Bu gemiyle işimiz yok zaten şu anda.
3, 1.
Hadi.
Sadece birinci poşeti mi yapacağız şimdi?
Hı hı. Parça parça yapalım. Birinci poşeti.
1.
Birinci poşeti yap, ondan sonra bana haber ver, olur mu?
Bekle. Bunu açacağız sanırım.
Evet, onu açacağız. Ben de şimdi fark ettim. Aç oğlum aç. O zaten numarasız poşet. Yırt oğlum, açılmanı yırt yırt.
Ah.
Böyle yapar, böyle yaparsan zor olur. Şöyle parmağını soksan. Heh.
Bunun
Hadi bakalım, konuşa konuşa yapsan.
ağzı sanırım oynamıyor. Yo, oynuyor.
Sıkışmış olabilir belki. Ver bana. Oğlum. Bu parça sabit. Buraya çene parçası takacağız. Çene parçası bak burada.
Ha.
Tamam. Hadi sen konuşa konuşa yap bakalım. Ben bitince bana seslen, ben geliyorum.
Tamam. Bir tane Lego çıkarıcı var. İlk önce kaptan mı bu? Sürücü, botun süren adamı yapacağız.
Önüne geçiriyoruz. Şimdi de bacaklarını takacağız. Nerede? Birincisi böyle. Diğer halde böyle. Böyle de yok.
İlginçtir Çağan.
Hı.
Şu anda uzay hakkında bilgi sahibi olduğumuz kadar kutuplar ve su altı hakkında bilgi sahibi değiliz, biliyor musun?
Hı hı. Diğer karakteri yapacağız.
Bu yüzden bu Lego setinde konu olmuş olan kutup keşif gemisi, kutup keşifleri aslında çok anlamlı bilimsel araştırmalar.
Yani
Yani önemli şeyler araştırıyorlar aslında orada.
saçı altı nerede? Hı. Ve altı da burada. Diğer adamı da yaptık. Bu adamın saçını çıkarıp şuradaki başlığını takabiliyoruz. Ben böyle kullanacağım. Saçı kalsın. Şimdi fotoğraf makinesini yapacağız. Bir tane bu. Bu. Bundan. Bundan ve bu. Bunu alıyoruz. İlk önce bu parçaya takıyoruz. Sonra bu parçayı da böyle takıyoruz.
Sonra da bunu takıyoruz. En sonunda da bu ışığını takıyoruz. Tabii benim ellerim şimdiden terledi. Bu motoru takacağız. Fotoğraf çekiyor. Artık böyle oldu. Şimdi bu orkanın çenesine takacağız. Şu şekilde. Böyle oluyor. Güzel görünüyor. Bir de şimdi bu botu alacağız. Bir tane bu parçadan, iki tane bundan. Sanırım yok, öyle değil. Buraya, buraya ve buraya. Bir tane direksiyon. Neden direksiyon onu hiç anlamıyorum. Direksiyon arabada kullanılır sadece. Neredeyse. Bir tane, bir tane, bir tane. Şimdi bunun burasına takıyoruz. Bunu da üstüne böyle takıyoruz. Arkasına takıyoruz. Sanırım bu motoru. Her şeyde direksiyon var. Çok saçma değil mi?
Bunlar direksiyonlu oluyor oğlum.
Bazıları direksiyonsuz değil mi?
Öylesi de var. Motordan kontrol ediliyor bazıları. Bazıları da direksiyonlu.
1, 2. İki tanesini buraya takıyoruz.
İki tane bu parçayı bu şekilde ve bu ızgaranın üstüne takıyoruz. Şimdi bir tane bu parça, bir tane bu ikisi. Buradaki şekli olmayabilirsiniz. Nasıl olsa fark etmeyecek. Ben böyle taktım. Şimdi böyle birazcık böyle yaparsak, birazcık da aşağı, birazcık da yukarı. Yok. Bunu o zaman böyle koyacağız. Bunu bir yere takamayacağız. Ama şöyle biraz takabiliriz. Birinci kitap bitti. Daha gemi ve bu batık Viking gemisi var. Baba. Bitti. Videoyu durdurmadım.
Bitti mi? Bakayım. Var mı özel bir şey? Bir tane, evet, fotoğraf çeken karakter, botu süren kişi, bir tane yedek saç.
Evet. Saç. Bir tane yedek saç. Ay, yedek değil.
Buralara ne takılıyor acaba?
Oralara bilmiyorum.
Tamam, sonra öğreniriz.
Yedek değil bu arada. Ya bu ya bunu takıyorsun.
<clears throat> Neler kaldı? Neler kaldı?
Kaldı mı?
Şu ışıklar kalmış.
Bir de şunlar.
Tabii onlar başka bir şeyin parçası zaten. Bir tane de Lego çıkarıcı separatör vermişler. İyi etmişler. Güzel. Bu birinci kitapçığımızda. Bir de tabii ki şeyimiz var.
Çok güzel o.
Katil balina.
Katil değil ki.
Yani ismi o da katillikle alakası yok.
Orka.
Kötü bir isim. Evet, bu şekilde bir oynar çenemiz var.
Keşke buraya su fışkırtma şeyi yapsaydılar.
Oynar çenemiz var. Serçe parmak giriyor. Bayağı bir giriyor.
Benimki çok.
Yarıya. Seninki daha çok girer haliyle.
Bakayım.
Yüzgeçler hareketli mi?
Hayır.
Tamam.
Üst yüzgeç hareketli mi?
Hayır.
Sırt yüzgeci daha doğrusu.
Hiçbir hareketli değil. Ama keşke buraya su şeyi de yapsalardı.
Olabilir. Bir tane en azından mavi renkli ama orkalar bu şekilde su püskürtmüyorlar. Güzel. Çok hoş.
Balina falan olsaydı belki.
Çok hoş. Tek parça, sadece çenesi hareketli. Hoş. İkinci poşete geçiyoruz.
Hı hı.